Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası Polinomlar konusu set 490 birinci soru. P 3x eksi 1 eşittir 2x küp artı 5x kare eksi 6 olduğuna göre diyor P5 değeri nedir? Bu tarz sorularda arkadaşlar direkt şurada polinom içerisindeki ifadeyi istenilen ifadeye eşitliyoruz. Yani 3x eksi 1 5'e eşitlediğimiz zaman 3x eşittir 6, x eşittir 2. Yani x yerine 2 koyduğumuzda arkadaşlar P5 değerini bulmuş oluruz. Dolayısıyla 2 çarpı 2'nin küpü artı 5 çarpı 2'nin karesi eksi 6. Bu işlemi yaptığımız zaman arkadaşlar sonucumuz 30 olur. Cevabımız A şıkkı. İkinci soru Px ve Qx birer polinom olmak üzere. Burada arkadaşlar işte çarpım ve toplamla ilgili bir ifade verilmiş ve karşı tarafa eşitlenmiş. Q0 eşittir eksi 2 olduğuna göre diyor P3 değeri nedir? Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar verilen değerler birbirine uygun olur. Yani siz burada bakın Q0'ı kullanacağınız şekilde mesela x yerine 2 yazarsanız şurada Q0 çıkar. Gel x yerine 2 yazdığınızda zaten istenilen P3 değeri çıkar. O zaman x yerine arkadaşlar 2 yazdığımızda 2 çarpı P3 eksi 3 çarpı Q0 eşittir. X yerine 2 yazmıştık. 2'nin karesi artı 4 çarpı 2 artı 2. Şimdi bu şurada P0 yerine arkadaşlar eksi 2'yi koyalım. 2 tane P3 eksi ile eksinin çarpımı artı 6 şurası. Burası da arkadaşlar 4, 8, 2 de 10, 14. Şurası 14 arkadaşlar. 2 tane P3 eşittir 8 ise P3 eşittir 4 sonucunu bulmuş oluruz. Cevabımız D şıkkı. Yanda verilen yapbozun parçaları kullanılarak aşağıdaki polinom oluşturuluyor diyor. Buna göre üçüncü sorumuz Px'imiz neymiş arkadaşlar? X kare eksi 2x'miş. Sizden ne istiyor? P eksi x artı 3 polinomunun eşitini veren yapboz. Şimdi burada arkadaşlar x gördüğümüz yere şurada istenilen eksi x artı 3'ü yazarsak istediğimiz ifadeyi bulmuş oluruz. Şurası eksi x artı 3. Yani eksi x artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı eksi x artı 3. Şurayı açarsak arkadaşlar birincinin karesi eksi x karenin artı x kare oluyor bakın. Şu birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 6x artı 9. Şunları dağıtırsak artı 2x eksi 6. Buradan işlemimizi yaparsak x kare eksi 4x artı 3. Burada da arkadaşlar cevap şıklarında buna uyan A şıkkıdır. Cevabımız A.